Terk ederken. dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dört. Ört bakalım gözlerini gençliğim. Yolculuğundayım yüreğimdeki insan artıklarının. on dördüncü koltukta bir dünya, on dördüncü koltukta birden kaybolan, sarışın, korkunç, güzel bir çocuğun eşsiz bakışı, sarışın, korkunç, güzel bir dünyanın ürkekliğiydi. Bir şehir terk edilirken genellikle sigara içilir sayın yolcular. Köprülere, yolda duran öylesine bir insana, kuduz bir kunduz gibi köpüren zamana bakılır. Çünkü zamanı tersine çevirmek zamanıdır. Bu yüzden bir Galata Köprüsü terk edilirken öncelikle ayran içmelisiniz sayın yolcular. Avucunuzun içindeki atardamar ve yüreğinizin kıvrımındaki ayrılık son kez yoklanır. Bir ölü terk edilirken genellikle sigara içilir sayın yolcular.
Grab your coat
Gözlere, kıpırdanışına tenin ve kör olmak zamanıdır koparılan tırnaklara. Ölülerin bir deniz dalgasındaki çırpıntılarına.
to the sunny
Çünkü dirilen bir şehir, eksilen bir köprü gibidir. Bu yüzden bir ölü terk edilirken ya şehir ya ölüm terk edilmelidir.
Life can be sweet on the sun.